Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, size gelsin arkadaşlar.
Pijamalı bir günden.
Bugün. Evet.
Bugün pijamalıyız.
Bugün jimnastik
Bu arada Betül'ün kanalına like atıp yorum yapıp
unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
ve aynı zamanda zile basmayı da unutmayın.
Evet, yani bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve herkese paylaşın bakın.
Evet.
Herkes abone olsun lütfen.
Kanalıma evet, 11 abonemiz var tek.
Büyümek istiyoruz.
Biz yanlışlıkla videoyu kapattık. O yüzden yeniden başlayacağız ısınmalardan. Bence yeterince ısındık.
Evet, ısınmaları zaten izlersiniz başka videolarda ya da tekvando videolarında.
Evet, ama o videoyu çekmeyeceğiz çünkü yaşadığımız yeri söyledik, o yüzden çekmeyeceğiz.
Evet.
Alakası bile yok çekmeyle.
Evet.
Hadi göster hareketi.
Şimdi baştaki ilk yaptığımız hareketler değil de başka hareketler yapacağım onlar sonra da. Şimdi ayağa dur. Aa, benim yaptığım bir hareket var. Onu göstersin Betül. Şimdi arkadaşlar ben şuraya koy. Ben çok güzel bir hareket yapıyorum. Şey yukarıya çıkart biraz. Bakın. Ayağım burada. Böyle. Uzuyorum. Gel.
Arkadaşlar video annelerimiz odamıza girdiği için bu odaya geçtik.
Annem odaya girdi yani yine. Bıktım bıktım.
Hareket göstersen.
Bir dakika. Şu tableti nereye koyalım? Şuraya koyalım.
Evet, bence de.
Neyse.
Dur oraya değil lan.
Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Oradan da tavanı gösteriyoruz. Dur.
Sen ayarla yapalım. Heh, böyle iyi. Şimdi amot yapmaya çalışıyorum.
Lan çok güzel. Dur şuraya koysak düşer mi?
Dur bekle.
Dur şuraya.
Arkadaşlar yer değiştirip duruyoruz. Sen bana ver. Ah, oldu.
Aldı.
Ama güneşliği kapatmamıza rağmen hala güneş geliyor bu arada.
Evet. Şey yer değiştirenleri. <laughs> Şey var ya şöyle dım dım kendi çıkıyor sonra. Şuraya yok. Doğru.
Ora iyiydi, ora iyiydi.
Şunu şöyle.
Yok, onu oraya koyma. Öyle değil ya, şöyle iyi.
Tamam.
Evet, hareket göster.
Yeri göstermiyor da. Arkadaşlar bir hareketimiz var. O da şu.
Ah.
Böyle takla atar gibi.
Sen bana hareket öğret bence.
Böyle.
Dur bekle.
Şimdi.
Dur bekle.
Dene. Aferin. Hani eskiden yapıyordur her çocuk. Şöyle yapın. Hop bak. Böyle yapma.
Kamerayı şey yap.
<laughs>
Her şey üstümüze yıkıldı. İzlet bakalım.
<laughs> Çocuk öldü.
Çekil.
Saçım başım. Biz kafayı yedik. Baştan dur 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 bitir. Bunu sil sil. Olmadı.
Hayır. Ya sen bana hareket gösterecektin. Ben de yapmaya çalışacaktım.
Bu arada arkadaşlar like atıyor, yorum yapıyor, abone oluyor ve aynı zamanda zile basıp bildirimi açıp, yani zildirim ve paylaşmayı unutmuyorsunuz.
Hareket göster. Yani bildirimleri aç. <laughs>
Paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Hep böyle güzel içerikler çekeriz, squishy içerikler çeker. Bu arada benden bazen çekemezler, çekemeyeceğiz. Çünkü ayrı yerlerde oturduğumuz için yan yana olamayacağız.
Evet.
Ben tokamı çıkartıp
Hadi bana hareket göster, ben yapmaya çalışayım. Yapamadığım hareketi de yapmaya çalış. Öğret bana.
ama
Tamam.
hareketimiz Betülcük arkadaşlarımıza da gösterin. Şu bacağımızı çekiyoruz.
Tamam ben.
Koltuktan destek alın. Evet. Ya şunu daha da açamıyorum.
Yok. Hadi göster.
Bekle. Arkadaşlar. <laughs> Küçük sorunlar oluyor. Acımayınız bu işte. Kusurumuza bakmayın. Neyse arkadaşlar. Şimdiki hareketimiz ilk şöyle yapıp
Ya hayır, hareket göster.
esneme hareketi.
Ya sen bana jimnastik hareketi göstereceğim.
Dur lan yapamıyorum. İşte jimnastik hareketi. Bak böyle. Bunu yapa yapa alıştırma oluyor arkadaşlar.
Peki.
O yüzden bir jimnastik hareketi oluyor. Takip edin.
Aa!
Abone olun ha. Abone olun. Döverim lan.
Ya tableti kırıyor ana.
Şöyle like'a, aboneye falan böyle böyle tık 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 tıklayın.
Evet.
Size hapsedeceğim ben.
Abone şeyini, butonunu, abone plakini.
Ver size hapset. Eğer abone olmazsanız, like atmazsanız her videoya hapsolursunuz.
Evet.
Dövüyorum sizi.
Ya yapma.
Bilmiyorum lan.
Okey.
Ya hadi göstersene.
Bu da ciritimiz arkadaşlar.
Video boşa gidiyor.
Ya baştan çekelim ya. Squishy videosu çekeceğiz arkadaşlar sonra da.
Hayır.
Çekeceğiz yani. Squishy'yle bir gün falan. Ben öyle dedim lan.
Yani.
Çekeceğiz arkadaşlar biz.
Çekmeyeceğiz.
Çekeceğiz.
Çekmeyeceğiz. Ya sen bana hareket göstersene.
Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın.
Evet. Bay bay.